Bunu ötmezse bizim karnımız doymuyor. E ne yiyip ne içecek bu çor çocuk? Böyle tıpırtı duysak oynayan insanlar, orkestra gelecek de bir düğünde oyun olmayacak.
otuz beş kırk senedir beri bu mesleği yapıyorum ve de bu mesleğle geçimimizi sağlıyoruz.
Selamun aleyküm, hayırlı günler. Tüm Türkiye'me selam olsun. Saygıdeğer ve önemli Cumhurbaşkanımız ve büyüklerimiz, milletvekillerimiz, kaymakamımız, savcımız, hakimimiz her neyse. Sizden ricamız bizim elimizdeki yaklaşık beş altı aydan beri biz bu davul zurnayla çorumuzu çocuğumuzu besliyor. Ekmek parası kazanıyor. Yaklaşık beş aydan beri biz hiçbir yerden bir gelir kaynağı yapamıyoruz. Yapamadığımız için de çocuklarımız ve kendimiz aç kalmak zorundayız. Ama bizim büyüklerimizden ricamız
Davulcu arkadaşlarımıza bir e, tolerans e, tanısınlar bunlar. Yaklaşık beş altı aydır böyle öyle bekliyoruz yani. Benim on iki tane düğünüm vardı. Hepsi iptal oldu. Ha ne? Koronavirüs. Tamam o. O bir e, gerçektir.
bu mesleğimize müsaade etsinler. Ha, ayın birinden sonra kır düğünleri başlayacak dediler. Yasak, davullu düğün yasak dediler bize.
Yani bu koronavirüs bittiğinde ha biz de hazırlandık. Ondan sonra davullarımızı yaptık. Ne bileyim e, zurnalarımızı hazırladık. Ha bizim e, birkaç tane e, düğünümüz var. Onları çalmak için hazırladık. Ama olmadı. Bir gün içerisinde yedi sekiz tane kişi e, düğüne varacak. Atıyorum e, beş yüz lira. beş yüz lira, bin lira. Bu bin lirayla yani yedi sekiz kişi bu bin lirayı e, bölüşecek. Ha ne, ne kadar düşer? yüzer milyon. yüzer lira para düşer. Bu yüzer lira para zaten bize yetmiyor yani. Yetmiyor derken tamamen yetmiyor yani. Atıyorum ben e, bakkala borcum var, ondan sonra markete borcum var, ne bileyim e, şeye, konfeksiyona borcum var. Bunları nasıl e, ödeyeceğim? Yani
Atamızdan, babamızdan, dedemizden kalan bizim elimizdeki bir mesleğimiz. Bizim bir sigortalı işimiz yok, belli bir maaşımız yok. Biz bu mesleği yaptığımız sürece çorumuz, çocuğumuz ekmek parası kazanıp çorumuzu, çocuğumuzu besliyoruz. Saygıdeğer büyüklerimiz. Allah rızası için vicdanen, merhametle bize bu davul zurnayı yasakla, yasak etmeyi kaldırsınlar. Kaldırsınlar. Biz de bundan çorumuza çocuğumuza ekmek parası kazanıp beslemek zorundayız. Biz Türk bayrağı altında yaşayan Müslüman insanlarız. Türk vatandaşıyız.
şaba olmayacak. Şaba da dediğimiz yani bu devlet büyüklerimiz bu o, Osmaniye Düziçi genelinde şaba dendi miydi hem e, düğün sahibine bir e, yardım hem de e, davulcu arkadaşlara biz, e, bize bir yardım yani. Biz o olmadıktan sonra hiçbir şekilde bir şey kazanamayız yani.
bir Temmuz'u beklerken Bir hüzünle karşılaştık. Hüzün dediğimiz, bugün e, beni düğün sahibimiz aradı. Davullu düğünler iptalmiş. Ben de bunun üzerine kaymakamlığa gittim. E, davullu düğünler şu an e, müsaade yok. Olmadı karakola vardık. Karakol komutanıyla da aynı şekil ben görüştüm. Sadece orkestraya bir fon müziği olarak söylene, çalınacakmış. E, davullu düğünler ne olacak dedik. Davullu düğünler yok. Yani komple iptal. Bunu ötmezse bizim karnımız doymuyor. Yani maaşımız yok. Sigortan yok. E gelir olup da ne gelirin olacak düğünden başka? Bekle dört ay beş ay. Düğünler açılacak dendi. E, Dalabayım düğünler açıldı, bu sefer davul zurna yasak. Yedi baş orantayım ben ya. Sadece benim benden hariç bu kadar davulcu arkadaşlarımızın baktıkları horantıya kim bakacak? Bağlayın bir maaş. Verin bizim düğünlerimizin hakkını, çalmayalım.
Madem madem yasak yasak diyor.
Bizim davulumuz ötmezse ekmeğimiz nereden çıkacak arkadaş? Allah aşkına. Ee, sadece Böcekli beldemizde, yani Boyalı mahallesinde olan davulcu sayımız altmış tane. altmış hane diyeyim yani. altmış hane. Düziçi, Osmaniye bunlar hani ne durumda bilemiyoruz.
Aynı bizim durumlarımızda da.
Düziçi'nde bizim burada üç katı, dört katı daha farklı davulcu arkadaşlarımız var. Çora çocuğa bakan insanlar var. Bu yasaksa bir ekmek tanıyın, bir, bir şey gösterin, çalışalım. Şimdi orkestraya sadece fon müziği olarak tutuyorlar. Fon müziği olarak çalacakmış dendi.
Tabii canım ya.
Bize öyle söylendi, söylendi. Ama kim dinler ya? Bir orkestra Allah aşkına düğüne geldiği zaman bizim memlekette, yani biz Türk milleti olarak, Türk milleti olarak Allah aşkına bir böyle tıpırtı duysak oynayan insanlar, orkestra gelecek de bir düğünde oyun olmayacak.
Orkestra şaba, şaba edebilir mi? Edemez. Orkestra şaba edeme, edemez.
Yani neymiş? Davul zurna olduğu zaman şabalı düğüne geçiyormuş. Abi bu şabaya da bir çare bulunur ya. Her şeye çare buluyor da bu şabaya çare buluruz. Zarfa koyar, bir şaba yaparız. Atar bir kutuya. Ee, bu üç günlük düğünle iki saatlik düğünün arasındaki fark olan şey şudur. Bizim üç gün çaldığımız düğünlerde her gün, yani günün her günü, yani bin tane adam gelmiyor ki. Yani cuma günü otuz kırk tane sosyal mesafeyi koruya koruya ayrı ayrı masalarda oturmak şartıyla şaba oluyorlar. Kolonyası falan dökülür. Zaten orada da e, hijyeni şey yapıyoruz. E, cumartesi günü zaten hakeza sabahtan öğlene kadar kırk veyahut elli kişi veyahut yüz kişi geliyor.
Sabahleyin e, öğlene kadar e, elli altmış kişi geliyor. Geri, geri tekrar gidiyor. Tekrar öğleden sonra tekrar öğleden sonra elli altmış kişi geliyor.
E, pazar günü de akraba şabası, aile şabası olur.
Ondan sonra pazar günü de sadece bir hısım akraba şabası var.
Düziçi'nde, Os- Osmaniye'de olsun, Boyalı'da olsun binlerce davulcu var arkadaşlar. Bunlara bir ekmek o zaman bir ekmek vermemiz lazım. Bir iş tanıması lazım sayın devlet büyüklerimizin. Ha tamam, sayın kaymakam haklı konuşuyor, karakol komutanı aynı şekil haklı güzel konuşuyorlar ama e biz de konumuzda haklıyız.
Biz de konumuzda.
Çıkıp da böyle bir şey, yani biz herhangi bir hırsızlık yapamayız arkadaşlar.
Yani açık, yani bize bu bu düğünü yasaklıyorlarsa bize e, iş vermeleri lazım.
Vatan haini değiliz biz ya. Ne kol? Ekmek verin kardeş.
Kardeşim sen şurada şurada çalışacaksın, sen şunda şu kurumda çalışacaksın, sen şöyle e, işle meşgulsün. Ha, yaptır sigortamı. Ben eğer çalışmazsam o zaman bana e, sen e, ne, ne, ne dersen de. Tam bizim çalışacağımız, çoluğumuza çocuğumuza ekmek parası e, getireceğimiz e, günken geri e, iptal ettiler.
Yaz sezonu ya, bir yaz sezonu.
Yaz sezonu. E ben e, ben kışın e, kışın nerede çalışacağım?
Üç aylık bir şey zaten bu. İki aylık, üç aylık bir e, düğün sezonu var zaten şu an. E, sekizinci ay, dokuzuncu ay, onuncu ay, üç ay bir düğün sezonu var.
Hayır abi ya.
Arkadaşlar bir bu parayı kazanacağız ki kışın yiyeceğiz o parayı.
Ya şimdi şimdi bir devlet de, bir normal devlet memurunun mutfağına gir, dolabını aç.
Allah aşkına.
Bir de bizimkilerin mutfağına gir, dolabını aç ya.
Aa, gel dolaba bak.
Ya Allah aşkına ya bunu büyü
Beni fona yönlendirmeyle, bize fondan yüz lira iki yüz lira çıkmayla bu iş olmaz. yüz lira iki yüz lira bizim vallahi billahi iki günlük şeyimiz olmaz. Çocukların ekmeğine yetmiyor ya.
ya
Allah aşkına ya.
atıyorum şimdi e, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bizim e, çok sevdiğimiz bir insan. Allah razı olsun. O o gelemiyorsa o gelemiyorsa biz e, vekilleri vardır ya. Vekillerini gönder, e, milletvekilleri. Milletvekilleri gelsin bizim e, derdimizi anlasın. Ama yalan söylemesinler. Bunu da söyleyeyim. Milletvekilleri geldiğinde ha tamam işte sizin e, ihtiyaçlarınızı gidereceğim. Ondan sonra şu şu olacak tamam hemen buradan bize söz olarak e, veriyorlar. Ondan sonra buradan e, Osmaniye'ye e, düziçine çıktılar mıydı? O iş bitiyor.
Sayın Devlet Bahçeli'ye sesleniyorum buradan. Kendisi bizim memleketimiz.
Kendisi bizim memleketimizdir.
Buranın kendi nasıl bir yöre sahip olduğunu kendisi daha iyi bilir.
Memleketimizdir yani.
Kendisinden bize yardımcı olmasını bekliyoruz.
Bu insanlar nerede nerede kalıyor? Yani.
Neşet Ertaş'ın soyundan gelen ablallarını tanısınlar artık.
Yani.
Büyüklerimiz tanısınlar, yukarılar bilsinler bizi.
Bir gir çık evimize ya, çayımızı da içmezsen. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ya ne yapıyorsunuz? Ne yap ne yapmıyorsunuz? Bu koronavirüsünden nasıl aranız? Bu davul a, düğünleriniz iptal oldu mu olmadı mı? Zaten e, ediyorlar, iptal ediyorlar. Ben bir günlük düğünde ne yapacağım ya? Bir günlük de iş yapmıyor. E, orkestraya izin ver, ondan sonra davula izin verme. Var mı öyle bir kayda ya? Çal, çalınmıyorsa orkestra da çalmasın, ben de çalmayayım.
Benim ismim Ali. İsmim Ali olduğu gibi soy ismim de Davulcu. Yaptığım meslek bu. Benim bundan başka hiçbir şeyim yok. Yapabileceğim meslek de bu. Yaptığım da bu. Babamdan gördüğüm davulculuk mesleği.
Biz bu Türkiye'yi seviyoruz. Biz bu vatanı seviyoruz ve de vatan için, vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırız arkadaşlar.
Bu davulu çalan insanların arkadan, geriden ne kadar çocuğu var? Ne kadar horanta besliyor? Bir bakılsın. Ne kadar ev ahline bakıyor? Kaç tane çocuğa bakıyor? Ya bir ihtiyacı var mı? Bu adam bu mesleği yapamazsa, biz bu adam işsiz kalırsa ne yapar? Bir hırsızlık da bilmez aptalın adamı, davulcunun adamı kardeşim ya.
Ya Allah.
Bu davul zurna çalınsın arkadaşlar. Aç bırakmayın bu çocukları. Bunlar çalınsın, bu davul ötsün. Bu memleketin kültürü bu.